Böyle türlüsünü o kadar fazla sevmedim. Selam. Evet. Şu an saçımı toplayacağım. Aslında böyle de çok güzel duruyor ama ben böyle alıştığım için biraz saçımı toplayacağım. Olmadı. Şimdi ben bir saat bunun için uğraşırım. Sonra bunu beğenmem, başka bir şeye geçerim. Ama bu sefer sadece bunu yapacağım. <laughs> Yine olmadı. O zaman ben yapıp geliyorum. Yoksa bir saat olacak.
İlk önce telefonu. Evet, yaptım. Üstümü böyle giyindim. Zaten giyiniktim. Şimdi üç tane seçeneğim var. Yani üç, bunların üçünden birisini süreceğim. Birisi böyle e, neydi onun adı? Siyah. Birisi böyle pembe. Birisi de böyle parlak. Bu biraz bitmeye başladı. Bu da bitmeye başladı. Hani biterlerse ne yapacağım diyorum yarıda ama bunu o kadar fazla sevmiyorum. Hmm. Ben bunu seçiyorum ya. Yarıda biterse de bunu yaparım. Baksanıza şeyler yapmaya çalıştım, hep çıktı. Ben bir şey unuttum. Ojeleri çıkarmayı. Evet, aldım. Geldim. Hemen çıkartıp geliyorum. Evet, şimdi tırnaklarımı keseceğim. Kestim. Şimdi sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim. Video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Öptüm, bye.